Ne o? Hamilesin sen! Ben yeniden babam olacağım. Allah!
Ay
Gel gel.
Yıldız abla.
Ya
Ay Yıldız Yıldız abla oluyorum. Ay canım.
şey yapmayın. Daha yeni şey, hadi ellemeyin gel. Ay ya hadi. Hadi yavaş. Oh be.
Ay.
Kızım. Oh.
Ay bak duydun mu evlat kızım sana kardeş geliyor. Ay sonunda ben de abla oluyorum ya. Küçük kardeşim sen hiç merak etme. Ben büyük ablan kadar gaddar olmayacağım. <laughs> Çok eğleneceğiz seninle, çok eğleneceğiz.
Bastırma çok, bastırma.
Tamam. Tamam tamam bak bastırma artık, şey yapma.
Sefer dayı.
Efendim. <laughs> Dayı oluyorum ya.